Firavun dedi ki, ey Haman! Bana yüksek bir kule yap ki, Musa'nın tanrısını görebilmem için yollara, göklerin yollarına ulaşabileyim. Çünkü ben onun yalancı olduğunu düşünüyorum. Böylece Firavun'a yaptığı kötü iş güzel gösterilmiş ve o doğru yoldan saptırılmıştı. Firavun'un planı elbette sonuçsuz kalmıştı. Yine o inanmış kimse dedi ki, ey kavmim! Bana uyun ki sizi doğru yola ulaştırayım. Ey kavmim! Bu dünya hayatı ancak geçici bir yararlanmadan ibarettir. Ahiretse sürekli olarak kalınacak yerdir. Kim bir kötülük işlerse sadece yaptığı kötülük kadar karşılık görür. Buna karşılık erkek ya da kadın her kim inanarak iyi iş yaparsa işte onlar cennete girecekler ve orada kendilerine hesapsız rızık verilecektir. Ey kavmim! Ben sizi kurtuluşa çağırırken siz beni niçin ateşe çağırıyorsunuz? Siz beni Allah'ı inkar etmeye ve hakkında hiçbir bilgim olmayan şeyleri ona ortak koşmaya çağırıyorsunuz. Bense sizi o çok güçlü olana, o çok bağışlayan Allah'a çağırıyorum. Gerçek şu ki, sizin beni kendisine çağırdığınızın ne dünyaya ne de ahirete yönelik hiçbir çağrısı, mesajı yoktur. Kuşkusuz dönüşümüz Allah'adır. Yine hiç kuşku yok ki aşırı gidenler cehennemlik olacak olanlardır. Benim size söylediklerimi yakında hatırlayacaksınız. Ben işimi Allah'a bırakıyorum. Kuşkusuz Allah kullarını çok iyi görendir.